Ankara Üniversitesi tarafından 2025 yılının patent yılı ilan edilmesinin ardından üniversitedeki patent faaliyetlerinin mevcut durumu ve gelecek hedeflerinin değerlendirilmesi amacıyla izleme ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Senato salonundaki toplantının açılışında konuşan üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, eğitim, araştırma, topluma katkı ve uluslararasılaşma gibi temel fonksiyonları bulunan üniversitelerin faaliyetlerini dört duvar arasından çıkarıp topluma, ülkeye, hatta insanlığa yararlı faaliyetler haline getiren hususlar bulunduğunu, bunların da üniversite, sanayi işbirliği, patentler, projeler ve faydalı modeller olduğunu dile getirdi. Ünüvar, yaşadığımız çağda bir şeyin sürdürülebilir olması için akademik çıktısının yanında mutlaka ticari çıktısının da olmasının beklendiğine vurgu yaptı ve bizim üniversite olarak hem akademisyenlerimizin hatta öğrencilerimizin sahaya ilişkin potansiyellerini hayata geçirmek hem de sahadaki bir takım gelişmeleri üniversitemizle bağlantılı hale getirmek gibi bir çabamızın olması gerekir, dedi. Ankara Üniversitesi'nin bu anlamda çok güçlü bir üniversite olduğunun altını çizen Ünüvar, bundan sonraki süreçte patent konusunda çok daha yoğun bir çaba içinde olacaklarını ifade etti.
Üniversitelerin faaliyetlerini dört duvar arasından topluma, ülkeye, hatta insanlığa yararlı faaliyetler haline getiren bir husus var. O da üniversite sanayi işbirliği, patentler, projeler, faydalı modeller vesaire. Bizim üniversite olarak bilhassa bu eğitim, araştırma, topluma katkı ve uluslararasılaşma faaliyetlerinin birazcık daha dışına çıkıp hem akademisyenlerimizin hatta öğrencilerimizin sahaya ilişkin potansiyellerini hayata geçirmek, hem sahadaki bir takım gelişmeleri üniversitemizle bağlantılı hale getirmek gibi bir çabamızın olması gerekiyor.
Rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü ve meslek yüksekokulu müdürlerimizle patent ve faydalı modeller konusunda güzel işler yapabilecek genç akademisyenlerin katılımıyla gerçekleşen toplantıda Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörümüz Profesör Doktor Aytuğ Okumuş tarafından "Yarının değerini bugünden inşa etme" başlıklı sunum, Tıp Fakültemiz Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Murat Çakmak tarafındansa "Üniversitemizde Patent Çalışmaları ve Tıp Fakültesi Patent Hareketi" başlıklı bir sunum gerçekleştirildi. Toplantıda katılımcıların görüşleri alınarak patent başvuru ve tescil süreçlerine yönelik izlenecek stratejiler hakkında değerlendirmelerde bulunuldu.